Aleyküm arkadaşlar. Bugün bu motiften yapacağız. Bu motif için toplamda 5 tane ipe ihtiyacımız var. Eğer isterseniz daha az renkli, daha fazla renkli veya sadece iki renkten de yapabilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Öncelikle ortadaki griden başlıyoruz. Gri rengi yaptıktan sonra etrafını kırmızıyla, yani bu şekilde sırasıyla devam edeceğiz. Örgüyü bilmeyen arkadaşlar, yeni öğrenecek olan arkadaşlar bu videoyu izlemeden önce yeni başlayanlar için tarif videom var. Oradan izleyip destek alabilirsiniz. Tüm örgüye dair terimler o videonun içinde var. Oradan öğrenebilirsiniz. Öncelikle gri ile ve 2,5 numara tığ kullanıyorum. Biraz yumuşak olsun diye tığım biraz büyük kullandım ipimin inceliğine göre. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Baştaki zincirime şöyle battım. Şöyle ilmek kaydırma yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Başına doladım. Şu tam ortasına zincirlerimi battım. 1, 2, 2 seferde çektim. Yani ikili trabzan yaptım. Baştaki zincirlerimi 1 olarak sayıyorum. 2, şimdi üçüncüyü yapıyorum. Evet, 3 tane ikili trabzan. Ortasına 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başına doladım. Tekrardan yuvarlağıma batıyorum. Ortadaki deliğime battım ve ikili trabzan yaptım. Tekrardan 3 tane battım. 2, 3. 3 tane daha ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına doladım. Tekrardan bu boşluğuma, deliğime 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrardan başına doluyorum ve bir daha 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, 3 zincir çekiyorum. Şimdi ilk başladığım trabzanın tepesine ilmek kaydırma yapıp bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum.
Şimdi kırmızı ipe geçeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken şey 4 tane şöyle üçerli trabzanlar yaptık ve köşelerimizi oluşturduk gördüğünüz gibi. Bu köşelere batarak motifimi büyüteceğim. Yani mantık bu şekilde ilerliyor. Hemen kırmızı ipimi aldım. İstediğim noktadan başlıyorum. Ben genelde aynı noktalardan başlamayı tercih ediyorum. Böyle battım şu boşluğuma. İpimi şöyle ortaya aldım çıkmasın diye. 1. Tekrardan ipimi ortaya aldım. 2, bir zincir daha 3. 3 zincir başına doladım bir kez. Buraya batıyorum aynı noktaya. Buraya toplamda zincirle birlikte 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu 2 oldu. Bu 3. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. Bu ipimi de arkada bırakıyorum. 1, 2 ve 3. Başına doladım. Şimdi şu boşluğuma. Zincir falan çekmiyorum. Direkt bu boşluğuma geldim, köşeme. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktama 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Zincir yapmadan direkt 3. köşeme geldim. Battım. Birinci ikili trabzan. İkinci trabzan ve üçüncü trabzan. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktama 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Son köşeme geldim. Başına doluyorum. Battım. İkili trabzan 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. Başına doladım. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan. Başladığım trabzanın tepesine ilmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çektim ve ipimi kestim. Şimdi pembe renge geçiyorum.
İstediğiniz noktadan başlayabilirsiniz. Ben şuradan başlayacağım. İpler aynı hizada kalsın diye genelde aynı noktadan başlamayı tercih ediyorum. Böyle yine ipimi ortaya aldım. 3 tane zincir çektim. Başına doladım. Bu noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Başındaki zincirler birinci trabzanım, ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanım. Köşeme geldim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Kenar kısmı birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Köşe kısma geldim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Kenar kısmına geldim. Buraya sadece 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Köşeye geldim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Kenar kısmına 3 tane ikili trabzan. Yani köşeleri daima 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Arasına 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Aynı noktaya tekrardan 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşelerimi hep bu şekilde yapıyorum. Şimdi baştaki trabzanımın tepesine ilmek kaydırma yaptım ve bir zincir çektim. İpimi kestim. Şimdi yeşil renge geldik. Mantığımız hep aynı. Tek dikkat etmeniz gereken şeyler köşelerdeki arttırmalar aslında. Onun haricinde çok takip etmelik bir durum yok. Evet, bıraktığım yerden başlıyorum tekrardan. İpi araya kıstırıyorum. Tekrardan attım ve 3 zincir. Başına doladım. Birinci zincirimi trabzan olarak sayıyorum. Birinci trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Şimdi buraya 3 tane ikili trabzan.
Köşe kısmına geldim. Arttırmaları yine aynı yapıyoruz. 3 tane ikili trabzan, 3 zincir ve 3 tane ikili trabzan aynı noktamıza. Kenar kısmına 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Burası da kenar kısmı. Giderek kenarlarımızdaki trabzan sayımız artıyor. 3 zincir çektim köşeme. Aynı noktaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, köşeme 3 zincir yapıp aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Kenar kısmıma geldim. Kenar kısımlarda arttırma yapmıyoruz. Normal devam ediyoruz. Şimdi son köşemi de yapacağım ve tekrardan pembe renkle öreceğim. Aslında pembe rengi kesmiyordum. Onu unutmuşum. Neyse, artık bundan sonra kesmem. Çünkü artık çoğunlukla pembe devam edeceğiz. Evet. Son köşemi de yaptım. Şimdi trabzanımın tepesine ilmek kaydırma yaptım ve bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi tekrardan pembe renk yapacağız. Şuradan görünmüyor ama burada bir sıra daha pembe var. Bitirdiğim noktadan tekrardan başlıyorum. 3 zincir çektim. Başına doladım. Aynı mantıkla devam ediyorum. 3 tane ikili trabzan. İplerimi de arkada bırakmaya özen gösteriyorum. Sonra keserken geri çıkmasın. Evet, kenar kısmından devam ediyorum. Köşe kısmıma geldim. 3 tane ikili trabzan, 3 zincir ve aynı noktaya 3 tane ikili trabzan.
Evet. Kenar kısmına devam ediyorum. 3 tane ikili trabzan. Tekrardan bir köşeye geldim. Yine aynı mantık. 3 trabzan, 3 zincir, aynı noktaya 3 trabzan daha. Bu şekilde köşemizi yaptık ve kenara devam ediyoruz. 3 tane ikili trabzan yapıp diğer gözüme geçiyorum. Evet, buraya da battım. Şimdi sıradaki yerime geçtim. Evet, bir köşemi daha yapıyorum. İp tercihi tamamen size kalmış. Şu an biraz hızlı örüyorum. Yeni başlayan arkadaşlar görselden anlamayabilir. Bu motifin aynısını başka renk iplerle de ördüm. Hanım Dillendi Bey Beğendi tarifi olarak kanalımda bulabilirsiniz. Veya kare motif tarifi olarak da bulabilirsiniz. Motifler aynı. Burada sadece renk geçişlerini gösteriyorum. Onun haricinde yeni başlayanlar örebilirler aslında terimleri anladıktan sonra. Bu motiflerden yelek yapacağım. Part 2 olarak da birleştirme videosu yapacağım. Şimdi bu motifi tamamlayıp daha sonra birleştirme videosunda mutlaka izleyin. Evet, şimdi bu sıram da bitti. İlmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. İpimi biraz çekiyorum. Evet, şimdi sakallı ipime geçiyorum. Ben sakallı ipi çok seviyorum. Hatta bundan kendime böyle yelek, hırka, böyle kürk gibi duracak şey örmek istiyordum. Henüz nasip olmadı ama bakalım. Bir gün örersem tarifini paylaşırım. Başladığım noktada, bitirdiğim noktadan başlıyorum. İpimi aldım.
Ortaya kıstırdım. Başlangıç yerine. Bir tane zincir çektim. Tekrardan ortaya aldım. Bir zincir daha çektim ve bir zincir daha. 3 tane zincir çektim. Şimdi şu arkadaki ipim, yani kesmediğim pembe ipim böyle kalıyor arkadaşlar. Tekrardan kesmekle uğraşmayacağım. Çünkü bu sakallı ipten sonra 3 sıra daha pembe öreceğiz. 3 sıra renk bittikten sonra tekrar pembe öreceğiz. Yani pembe ile devam edeceğimiz için pembeyi kesmeye gerek yok. Çünkü kes, bağla, tekrardan o kadar ip gidiyor. Başına doladım. Şu arkadaki ipleri bir hizaya çekeyim. Başına doladım. İkinci ikili trabzan. Başına doladım. Üçüncü ikili trabzan. Şimdi şuraya geçtim. Başına doladım. 3 tane ikili trabzan. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Sadece bunu sayması zor olduğu için lütfen sakin bir ortamda yapın. Geri bozması da zor oluyor. O yüzden olabildiğince dikkatli yaparsanız geri adım atmanıza gerek kalmaz. Aynı işlemi yapıyoruz. Motifimize biraz canlılık katıyor. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktamı 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, kenar kısımlarına hepsine 3'er tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Kenar kısmına geldim. Devam ediyorum. Mantığımız hep aynı. Renk geçişlerini de böyle keserek yapıyorum. Daha sonra arkasında düğümleyip kısa kesiyorum. Olabildiğince güzel düğümlerseniz sonradan örgünün ön kısmına çıkmaz. Yaptığınız iş de temiz olur. Evet, son köşeme gelmek üzereyim.
1, 2, 3. Başına doladım. Aynı noktama 3 tane daha ikili trabzan yaptım. Ve şimdi görmek zor ama şurada trabzanın tepesine ilmek kaydırma yaptım ve bir tane zincir çektim. İpimi kestim ve bu sıram tamamlandı. Şimdi 3 sıra pembe öreceğim. Şimdi ipimi böyle arkada bırakmıştım. Buna şuradan devam edeceğiz. Ya ilerisinden ya gerisinden devam edeceğiz. Geriye hemen şöyle şunun üstüne gelecek yere böyle battım. Şöyle ilmek kaydırma yaptım. Bir tane zincir çektim, böyle geniş bir zincir. Başına doladım ve aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet. Burada dikkat etmeniz gereken şey, şöyle yapmıyorum, böyle örmüyorum. Biraz parlıyor. Böyle örmüyorum. Bu sakallı ipimin şu trabzanın arkasına batıyorum. Yani kamerada görünmüyor ama örerken mutlaka daha iyi görürsünüz. Sakallı ipimin arkasına batarak yapıyorum. Eğer öyle yaparsam sakallı ipimin bu püsküllü görünümü sönüyor. Ama arkasına batınca yine hiçbir sıkıntı olmadan güzel görünüyor. Böyle yine arkasına batıyorum. Üçer tane ikili trabzan yaparak bu sıramı tamamlıyorum. Sonra üzerine 2 sıra daha pembe yapıyorum. Yani toplamda 3 sıra pembemiz olacak. Sonra yine aynı sırayla devam ediyorum. Tabi tekrar söylüyorum, zevk size kalmış. İstediğiniz şekilde renkleri kombinleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi köşeyi döneceğim. Böyle tamamlayacağım.
Ve bu şekilde bu sırayı tamamlayıp bunları da yapıp sonrasında şu renk geçişlerini yapacağız. Sonra pembe ip yapacağız. Arasına tekrar sakallı ip iki sıra daha pembe gideceğiz. Yani toplamda hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 sıra ikili trabzanlarla dolgu yaparak gidiyoruz. Santimini de ölçüp açıklama kısmına yazacağım. Bu motifin şuradan şöyle kaç santim olduğunu. Diğer videomda da birleştirmesini yapacağız birlikte. Ona göre adım adım nasıl bir şey çıkacak göreceğiz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.